Selamlar arkadaşlar. Bu çalışmada bir iş seyahati ve o seyahatle ilgili ayarlamalarla ilgili bir yazı inceleyeceğiz. Sales Representative, satış temsilcisi. Burada salesperson da diyebiliriz. Veya sales representative, genellikle bunu reps diye görebilirsiniz birçok yerde. Sales reps. Availability, uygunluk. As soon as, erermez. Mesela onu görür görmez bana haber ver. As soon as you see him, let me know. Eve varır varmaz çalışmaya başlayacağım. As soon as I get home, I will start working. Flight details, uçuş detayları. Booking, rezervasyon yaptırmak bildiğiniz mesela bir tatil rezervasyonu, otel rezervasyonu vesaire. Check-in, otele giriş. Yazımıza başlayalım. Satış temsilcilerinizden ikisini önümüzdeki hafta yeni sipariş vermek için ofisimize bekliyoruz. We are waiting two of your sales reps to our office next week to give new orders. Satış temsilcilerimiz vize için başvurdu. Sanırım gelecek hafta vize alacaklar. Our sales reps applied for visa. I think they will get the visa next week. Burada obtain de kullanabiliriz. Temsilcilerimiz vizelerini aldı ve bu çarşamba veya perşembe uygunluğunuza göre gelebilirler. Burada uygunluğunuza göre bu ifadeyi according to şeklinde kullanabiliriz. Our reps got their visas and they can come this Wednesday or Thursday according to your availability. Lütfen sizin için hangi günün daha iyi olacağını bize bildirir misiniz? Can you please let us know which day is better for you? Bunu duyduğuma sevindim. I'm happy to hear that. Çarşamba bizim için mükemmel. Wednesday is perfect for us. Uçuş detaylarını öğrenir öğrenmez Venedik Havalimanı'ndan firmamıza transfer ayarlayacağım. I will arrange transfer from Venice Airport to our company as soon as I get the flight details. Otele çarşamba gecesi rezervasyon yaptırmamı istiyorsanız lütfen bana bildirin. Please let me know if you want me to make hotel booking for Wednesday night. Evet, lütfen Belluno'da aynı otelde iki ayrı oda rezervasyon yaptırın. Yes, please make hotel booking in Belluno in the same hotel, two separate rooms.
11 Aralık'ta giriş. Check-in 11 December. Yakında size uçuş detaylarını göndereceğim. I will send you flight details soon. Arkadaşlar, bu videoyu burada bitirebiliriz. Bu ve benzer videoları görmek isterseniz Udemy'de çeşitli İngilizce seviyeleri için oluşturduğum iş İngilizcesi kurslarım var. Onlara bir göz atabilirsiniz. Linkleri aşağıya bırakıyorum. Onun dışında özel ders şeklinde çalışmak isterseniz benimle irtibata geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.
It's all the things you never show. There are the things.